Nevin Hanım başın sağ olsun.
İyi sen sağ ol.
Allah hepimizi kavuştursun inşallah. Rabbime.
Hayırlısıyla.
Heh. Başka?
Onun da mekanı cennet olsun.
Amin.
Ruhu şad olsun.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Ben ondan razıyım. Allah da ondan razı olsun. Mekanı cennet olsun. O beni üzmedi.
Dua okuyor musun? Ne oldu? Takıldın yine. Unuttun mu ne söyleyeceğini?
Ne söyleyemiştik? Bana şikayetçi gelmedi kapıma ondan yana. Allah bin bin razı olsun.
Amin.
Ne bir borçlusu geldi kapıma, ne bir şikayetçisi geldi. Çocukluğundan beri işte sadece Hidayet'in oğluyla sürtüşlerdi.
Ay benim canlarım açmış yine.
Ben de dedim ki oğlum sen idare edin, konuş şey etmeyin. Ona kızıyordu. Geçen de yine öyle diyor. Anne her zaman bize kızdın diyor. Kimseyi haksız oldukları halde idare edin dedin diyor. Niye böyle bizi öyle yapıyordun diyor. Dedim oğlum ne yapayım?
Sanki ufak
İşte.
O ne biliyor musun? Muska.
Evet.
Sonra benim o
Babaanneyle sohbetimiz buraya kadar.
O tık ses yapmıyor.
Teşekkürler.
Şimdi ben bazen giriyorum, ilk açtığımda mavi yanıyor.
Bitti.
Evet. Bir şey.